Selamün aleyküm çocuklar, ben Arifcan. Bugün yeni bir esma yolculuğu için sizlerleyim. Hiç vakit kaybetmeden yeni esmamızı seçelim. Ama önce şu ana kadar öğrendiğimiz esmaları tekrar edelim. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Gahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafıt, El-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi. Şimdi fanusumuzdan yeni esmamızı seçelim. Evet, seçiyorum. Yeni esmamız ElBasîr. ElBasîr ne demek Arifcan? Her şeyi her an en iyi şekilde gören demektir minik dostum. Ama sadece gözle görünen değildir. Kalbimizdeki hisleri, gizli kalmış şeyleri, her şeyi gören demektir. Arifcan, Allah her şeyi nasıl görebiliyor? Allah her şeyi hakkıyla görür minik dostum. Allah'ın görmediği, göremediği hiçbir şey yoktur. Allah Celle Celaluhu karanlıkta da görür, aydınlıkta da görür. Hem de karanlıkta da aydınlıkta olduğu gibi görür. Gelmiş geçmiş, olmuş olacak ne varsa hepsini birden aynı anda görür. Onun uzağı yakını görmesi arasında hiçbir fark yoktur. Mesela bir ateş düşünelim kelebek. İçine bir dal parçası attığımızda nasıl yandığını görürüz. Ama ateşin içinde neler olup bittiğini göremeyiz. İşte Allah bizim göremediğimiz her şeyi görür. Çünkü Allah El-Basir'dir. Her şeyi her an en iyi şekilde gören demektir. Gizlice kötü işler yapan birini düşün kelebek. O kimsenin kendini görmediğini zanneder fakat Allah her şeyi görmektedir. Aynı şekilde iyilik yapan biri kimsenin görmediği bir iyilikte bulunsa bile Allah onun yaptığı iyiliği görmektedir. Ve hepimiz Allah'ın bunu bildiğini düşünüp ona göre hareket etmeliyiz kelebek. Çünkü Allah en gizli yerlerde işlediğimiz kötülükleri gördüğü gibi kimsenin bilmediği iyiliklerimizi de görür ve bunun karşılığında mükafatımızı verir. Karanlık, aydınlık, uzaklık, yakınlık, gizlilik, açıklık, geçmiş ve gelecek hep bize göredir. Çünkü Allah El-Basir'dir, her şeyi her an en iyi şekilde gören demektir. Bir toprağın derinliklerindeki tohumu görür ve onun ihtiyaçlarını bilir. Geceleyin gökyüzünde parlayan yıldızlar, Biz onların sadece bir kısmını görebiliyoruz. Çünkü bizim görmemiz sınırlıdır. Ama Allah Celle Celaluhu en uzaktaki yıldızları, bizim göremediğimiz binlerce gezegeni görür. Onun görmesi sonsuzdur kelebek. Gece denizin altını düşün, oldukça karanlıktır. Ama Allahü Teala o deniz altını, içindeki dünyayı, orada yaşayan binlerce balığı görür. Kara gecede kara taşın üzerindeki kara karıncayı görür. Çünkü Allahü Teala El-Basir'dir kelebek. Her şeyi her an en iyi şekilde gören demektir. Hey arkadaşım, videonun sonuna geldik. Bir sonraki esmada görüşürüz.